Abi çok iyi bir renk seçmişiz. Bravo.
Ya sen şu formalara nasıl bakmazsın? Her sene bir rengi var ya. Heriflere malzeme veriyoruz yani. Ver siyah forma, beyaz forma, sarı kırmızı yürü.
Ne diyor? Faşo ne demektir diyor. Gibi bir şey. Filmde yapıyor onu. Kemal Sunal. Faşo ne demektir diyor işte. Soruyor diyor. Bir şey diyor.
Mustafa Sarp, Sabri, Ayhan ve Arda'nın kadrajlı olduğu bu bölümde sportif direktör Adnan Sezgin, Galatasaray formasına ilişkin seviyesiz benzetmelere dur demediği gibi esprileri anlamaya çalışıyor.
Filmde yapıyor onu. Kemal Sunal. Faşo ne demektir diyor işte. Soruyor diyor. Gibi bir şey diyor.
İnanılmaz. Hele Arda'nın çıkışı, benzetmesi, yenilir yutulur cinsten.
Sen şu formalara nasıl bakmazsın? Her sene rengi var ya.
İkinci Kaptan Ayhan, Kemal Sunal'ın bir filmini anımsatarak kahkahalara boğuluyor. Bu uygunsuz el işareti ikinci kez Adnan Bey'i bilgilendirmek için yineleniyor. Tepkiler şeker pembesini andıran formalara değil yalnızca. Altın sarısı formaları gösteriyor Adnan Sezgin. Arda yine Sezgin'i tiye alıyor.
Ee Galatasaray forması nerede?